Hayatının baharında gencecik bir kadın, AhsenNur Kilitçioğlu. Cansız bedeni bundan on bir gün önce Mağusa Silver Beach sahilinde bulundu. Vatandaşlar tarafından bulundu ve adli tıp raporunda da ölüm sebebi kafa travması ve suda boğulma olarak kayıtlara geçti. Ahsen'in ölümü sıradan bir ölüm olarak görülmüyor. Özellikle aile yakınları ve yakın arkadaşları tarafından Ahsen'in bir cinayete kurban gittiği adeta kalın harflerle altı çizilen bir durum. Polis Ahsen'in ölümüyle ilgili kamuoyuna herhangi bir açıklama yapmadı. Bu sürede Ahsen'in ölümünün üzerindeki sır perdesi kalkmadı, kamuoyundaki şüpheler daha da büyüdü. Ahsen'in aile yakınlarının ve yakın arkadaşlarının gazetemize anlattıkları ise Ahsen'in ölümünün üzerinde ciddi şüpheler olduğunu bir kez daha gösterdi. Ahsen'in ölümü aynı zamanda Kıbrıs'ın kuzeyindeki şüpheli kadın ölümlerini de bir kez daha hatırlattı. Onlardan biri de iki bin on altı yılında yaşanan Akile Nacisoy'un cinayetiydi. Hatırlanacağı üzere Nacisoy evinin balkonundan düşerek hayatını kaybetmişti ve kayıtlara da intihar olarak geçmişti. Ancak kamuoyunun baskısıyla Nacisoy'un cinayeti ortaya çıkmış ve eşi Yaşar Akdoğan da otuz yıl hapse mahkum edilmişti. Ahsen'in ölümüyle birlikte bir kadın ölümü daha, şüpheli kadın ölümü daha akıllara geldi. O da Ahsen'in öldüğü noktada yine Mağusa Silver Beach'te cansız bedeni bulunan kırk beş yaşındaki Güldeniz Özel'di. Güldeniz'in ölümü de adli tıp raporunda kafa travması ve suda boğulma olarak kayıtlara geçmişti. Ancak iki bin yirmi dört yılının Temmuz ayında yaşanan bu olayın üzerindeki sır perdesi de henüz aralanabilmiş değil. Ahsen'in ölümüyle ilgili gazetemize konuşan aile yakınları ve arkadaşlarının da şüpheleri özellikle Ahsen'in öldüğü gün buluşacağını söylediği üç yıllık eski sevgilisi polis H A üzerinde yoğunlaşıyor. H A'nın bu soruşturmada ifadeye dahi çağrılmaması, cenazeye dahi katılmaması arkadaşlarını ve aile yakınlarını daha da şüpheli bir duruma getirirken son günlerde de H A tüm sosyal medya hesaplarını kapattı ve adeta ortadan kayboldu. Ahsen'in ölü bulunduğu bölgenin Ahsen ve polis sevgilisinin sürekli olarak buluştukları buluşma noktası olduğunu söyleyen aile yakınları ve arkadaşları Ahsen'in o bölgeye asla tek başına gidemeyeceğini de vurguladı. Şimdi Ahsen'in ablasına kulak veriyoruz ve onun bu olayla ilgili Özgür Gazete'ye değerlendirmelerini dinliyoruz. Biz katiller bulunana kadar ayakta kalacağız. Sonra devrileceğiz. Acımızı yaşayacağız. Kardeşim yirmi altı yaşındaydı. Çalışıyordu.
Ahsen'in öz babası yani babamız bu olaydan sonra kalp krizi geçirdi. Hala yoğun bakımda. Öldürüldüğü gün eski sevgilisiyle buluşacağını arkadaş çevresi biliyordu. Üç senedir süren ve yeni biten bir ilişki. Bu kişi polis. Olay olduğundan bu yana ifadeye dahi çağrılmadı. Ahsen intihar etmedi. O öldürüldü. Ahsen'in ablasının söylediklerine kulak verdik. Bunun bir cinayet olduğunu ve çözülene kadar da mücadeleyi bırakmayacaklarını söylüyor. Şimdi Özgür Gazete'ye olayı değerlendiren Ahsen'in arkadaşlarından bir diğerine kulak veriyoruz. En son Ahsen'in öldürüldüğü gün on bir dakika on iki saniyelik bir telefon konuşmamız oldu. O gün bana eski sevgilisiyle buluşacağını söyledi. Ben tepki gösterdim. Bu adamdan kaç kere şiddet gördün, yeni ayrıldın ve hayatını kurdun. Neden görüşüyorsun dedim. Ahsen bana amcası ölmüş, çok mutsuzmuş, bana ihtiyacı varmış. Son kez görüşeceğiz. Ya tamamen ayrılacağım ya da evlilik kararı alacağız dedi. Ahsen buluşma yeri olarak ölü bulunduğu yere gideceğini söylemişti. Sevgilisiyle her zaman buluştukları yer orasıydı. Ahsen bu kişiden kurtulmak için Girne'de iş buldu. Mağusa'da evine gitmemek için Girne'de lojmanda kalmaya başladı. Çünkü bu kişi Ahsen'in evine de istediği zaman istediği saatte giriyordu. Ahsen'le konuşmamızda dikkatimi çeken başka bir şey daha oldu. Ahsen eski sevgilisini arabayla alacaktı. Sevgilisi öyle istemişti. Halbuki o kişi her zaman kendi arabasıyla Ahsen'le buluşurdu. O gün onu Ahsen almıştı. Yani o kişinin arabası Ahsen'in öldüğü yere hiç gitmemiş oldu. Biz Ahsen'le on dört gibi konuştuk. Buluşmaya da on beş on altı civarında gidecekti. Ahsen'i birkaç kez dövmüştü. Yüzünde gözünde dayağın izleri vardı. Bana polise gittiğini, ancak polisin ifadesini almak istemediğini ve işlem yapmadığını söyledi. Polisin kendisine sen git evine, bir daha görüşme onunla dediğini anlattı. Ahsen o kişiden çok korkuyordu. Bir kere gece uyurken evine girmiş ve yatak odasına girip onu izlemeye başlamış. Ahsen'in o kişi dışında hiçbir sorunu yoktu. Yeni bir iş bulmuştu, arabasını almıştı, düzen kurmuştu, mutluydu. Ahsen'in arkadaşının anlattıkları bu olayın basit bir ölüm olayı olmadığını, soruşturmanın derinleştirilmesi gerektiğini ve bunun şüpheli bir kadın ölümü olduğunu adeta doğruluyor. Konuyla ilgili Özgür Gazete'ye konuşan Ahsen'in bir diğer arkadaşının söylediklerine kulak verelim. Ahsen çok güçlü, kendi hayatını kendisi inşa etmiş bir kadındı. Bir o kadar da naifti.
Hayatını yoluna koymaya çalışıyordu. Liseyi dışarıdan bitirmek için sınavlara hazırlanıyordu. Üniversiteye gidecekti. Polis sevgilisi ona geçen sene şiddet uygulamıştı. Aşırı kıskanç biriydi. Ahsen'le birlikte polise gittik. Ahsen ifadesini verirken polis çavuşu ona, "Siz yarın barışacaksınız. Bu çocuk da polis memuru, kamu görevlisi. Gazetelere çıkacaksınız. Onun da baremini durduracaklar, rütbesini düşürecekler" gibi şeyler söylemeye başladı. Ben araya girince gerginlik oldu. Ancak polis çavuşu Ahsen'e, "Sen bugün evine git, iyice düşün. Yarın da fikrin değişmezse söz alacağım ifadeni" dedi. Ahsen'i ikna etti. Sonrasında da polis sevgilisi onu ikna etti ve şikayetçi olamadı. Ahsen'in ölüm haberini cuma günü aldım. Arabasının olduğu yeri gördüm. Ahsen çok korkak biridir. Karanlıkta dahi uyuyamaz. Oraya asla tek başına gidemez. Üstelik arabasının anahtarı da kayıptı. Arabası bir kilometre ötede bulundu. Ahsen aynı zamanda çok üşüyen biriydi. Biz Ağustos'ta deniz kenarında buluştuğumuzda biz denize girerken o ceketle otururdu. Ahsen'in öldürüldüğü gün yağmur da yağmıştı. Yani hava serindi. Adli tıp raporuna göre ölüm saati beş otuz, bulunduğu saat ise sekiz otuz ve yarı çıplak vaziyette. Yüz kısmında da morluklar vardı. Polis sevgilisi cenazesine dahi gelmedi. Yani üç senedir birlikte olduğu, sevdiğini söylediği, evlenme planları yaptığı sevgilisinin cenazesine dahi gelmedi. Ahsen'in arkadaşlarından biri nedenini sormak için onu aradığında da evde uyuyordu. Elbette suçu ispat edilene kadar, şüpheler doğrulanana ya da yalanlanana kadar hiç kimse suçlu ilan edilemez. Ancak herhangi bir olayda şüpheler birileri ya da birisi üzerine bu kadar yoğunlaşmışken onun ifadeye dahi çağrılmaması bu şüpheleri haklı çıkarmak üzerine kurulu bir senaryo gibi adeta. Dolayısıyla hem aile yakınlarının hem de yakın arkadaşlarının ve kamuoyunun beklentisi olayla bağlantısı olabilecek en ufak bir şüpheye sahip herkesin etkin bir şekilde sorgulanması. Ahsen'in arkadaşlarının söyledikleri gerçekten kan dondurucu. Bunca şüpheye, ortadaki bunca şüpheye rağmen olayın hala aydınlatılamaması ve şüphelilerin ifadeye dahi çağrılmaması hakikaten çok korkutucu. Ve en önemli detaylardan biri de Ahsen'in polis olan eski sevgilisinden defalarca şiddet gördüğü ve polise gidip ifade verdiği halde herhangi bir işlem yapılmadığı iddiasıydı. Konuyu kadın hakları aktivistleriyle de konuştuk. Onlardan biri avukat aktivist Mine Atlı. Konuyla ilgili Özgür Gazete'ye değerlendirmesi şöyle. Her şüpheli ölüm, özellikle kadınların mağdur olduğu vakalarda etkin bir tahkikat yürütülmesini zorunlu kılar.
Etkin tahkikatın temel koşulu, tahkikata konu olan kişilerin tahkikat süresince tutuklu olmaları, ifadelerinin alınması ve gerekirse teminata bağlanmalarıdır. Aksi halde adaletin tesisi mümkün değildir. Ne yazık ki ülkemizde cinsel istismar ve şüpheli kadın ölümleri gibi konularda ciddi bir yapısal eksiklik bulunmaktadır. iki bin on sekiz yılında hazırlanan ev içi şiddet yasa taslağı bu gerçeklerle yüzleşilmesi ve etkin tahkikat yürütülmesi zorunluluğunu ortaya koymuştu. Ancak aradan geçen yıllara rağmen yasa hala tozlu raflarda beklemektedir. Tarih bize maalesef hiçbir şey öğretmiyor. Akile için adalet çağrısı ve yargı süreçleri bu tür vakalara intihar şüphesiyle yaklaşmanın ne kadar zarar verici olduğunu göstermiştir. Hatırlarsanız o vakada da polis intihar demişti. Ancak sürecin sonunda eşi otuz yıllık mahkumiyet aldı. Ancak polisin şiddet ve cinayet ihtimalini göz ardı eden yaklaşım hala sürmekte, gerçek adalet sağlanamamaktadır. Bu son olayda Mağusa Silver Beach sahilinde cansız bedenine rastlanan yirmi altı yaşındaki Ahsen Nur Kilitçioğlu'nun ölümünde özellikle T D P Mağusa İlçe Başkanı Ece Balcı'nın çabalarıyla tahkikatın derinleştirildiğini gözlemliyoruz. Süreci dikkatle takip edeceğiz. Etkin bir tahkikat yapılıp yapılmadığını duruşma safhasında izlemeye devam edeceğiz. Mahkemeler polis tahkikatındaki birçok eksikliği vurguluyor. Ancak polis teşkilatında hala ciddi bir iyileşme görülmemektedir. Artık aynı hataları tekrar etmeye değil, Ahsen Nur için ve tüm kadınlar için adaleti tesis etmeye odaklanmamız gerekiyor. Etkin soruşturma talebi kadın hakları aktivistleri tarafından dile getiriliyor. Bir diğer değerlendirmede bulunan isimse C T P Kadın Örgütü Başkanı, sosyolog, aktivist Doğuş Derya oldu. Bakın Doğuş Derya konuyla ilgili neler söyledi. Ahsen'in ölümüyle ilgili gerek basına yansıyan bilgiler, gerekse ailesinin ifadeleri olayın şüpheli kadın ölümü olarak ele alınması gerektiğini ortaya koyuyor. Tahkikatın derinleştirilmesi ve kamera kayıtlarından telefon görüşmelerine, irtibatta olduğu tüm kişilerin ifadelerine kadar tüm bulguların detaylıca incelenmesi gerekiyor. Biliyorsunuz, daha önce de mesela Akile Nacisoy'un ölümünde olduğu gibi intihar, yüksekten düşme olarak kayıtlara geçen ancak kadın örgütlerinin ısrarlı talebi sonucunda ilerletilen soruşturmada meydana gelen kadın ölümlerinin intihar değil, cinayet olduğu ortaya çıkmıştı. Bu yaşananlar kadınların maruz kaldığı şiddetin önlenmesi için gerekli olan kurumsal düzenlemelerin hala yapılmıyor olmasının ne kadar büyük bir eksiklik olduğunu tekrardan göstermek yanında kamu vicdanında da ciddi yaralar açıyor. Öğrenebildiğim kadarıyla polis telefon kayıtlarını incelemeye almış. Bu olumlu bir adım olmakla birlikte soruşturmanın hızlı bir şekilde yürütülüp derinleştirilmesi ve olası bir delil karartma durumunun önüne geçilmesi elzemdir.
Tüm bu ifadeler yakınlarının, ailesinin ifadeleri ve konuyla ilgili aktivistlerin değerlendirmeleri böyleydi. Bir kez daha soruyoruz. Kıbrıs'ın kuzeyinde bir şüpheli kadın ölümü daha üzerindeki sır perdesi kaldırılmadan rafa mı kaldırılacak? Ahsen Nur'a ne oldu?